Merhaba arkadaşlar, bugün Maramar hilesi yapacağız. Hiçbir şey indirmeyeceğiz, hiçbir şey silmeyeceğiz, hiçbir şey yapmayacağız. Sadece telefonda olanlarla kullanıp Maramar hilesi yapacağız. İlk önce biraz çalışıyoruz. Bakın biraz çalışacağım. Ben biraz çalışıyorum, geliyorum. Pek bekletmeyin. Sadece bir iki beş dakika çalışıyorum. Oyuna devam ediyoruz. Sadece yaptığım şu, amacım şunu yirmi yapmaktı. Şimdi hileyi göstereceğim. Oyundan arka plana alıyorsunuz oyunu. Ayarlara girin. Uygulamalar. Uygulamalar değil pardon. Genel yönetimde tarih ve saat var. Otomatik tarih ve saati kapatıyorsunuz. Tarih ve saati ayarla. yirmi bir gün sonrasını yapıyorsunuz. Bakın her uyuyor. Gördünüz mü? Sadece tarih ve saati bir gün aldım. Yine uyandırıyoruz. Uyandırdıktan sonra bir gün sonrası da alıyoruz. Parasını aldık. Yine uyandır. Yine al. Bir kişi daha alacağım. Sakın yükseltmeyin kişileri. Sadece alın. Bir güne daha. Uyandırmamışım onları. yirmi üç, yirmi dört alın. Parayı alın, uyandır. Artık hediye kutusu geldi. Hediyeleri açın. Dolarları alın. iki üç dolar çıkıyor genelde. Hiçbir çıktığını görmedim. Biraz daha yükselince altı yedi çıkıyor. Yine aynı bir gün daha. Onu uyandırmayı unutmuşumdur. Dolar yap. Bir zamandan sonra uyandırma olmayacak. Yine üç yüz dolar çıktı şansımıza. Bir zamandan sonra uyandırmayacağız. Sürekli buraya çık gir çık gir yapacağız. Şu an uyandırıyoruz ama bakmayın.
Karakter aldık. yirmi yedi. Uyandırın. Açın. Bakın mesela şimdi iki çıktı. Bunları sakın e, multiplayer'a alabilirsiniz de multiplayer factory fabrika olanı alabilirsiniz. Alttaki insan olanı almayın, sağ tarafındakini. Şimdi yine bir, bir gün daha. Şu anlık almaya gerek yok. Paramız var. Bundan sonra zaten iki kat falan çıkacak. O yüzden uyandırmayı unuttum. Uyandır tekrar. Saatte de yapabilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. otuz. Mesela bakın şimdi şurayı otuz yaptım. Alış gücünü. Alış gücü ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Mesela bir zamandan sonra parayla mesela bir parayla iki kat pa e, bir dolarla iki kat şey alabiliyoruz bir zaman sonra. İki kat normal para, altın mı dediğimiz işte. Bir zaman sonra öyle yapacağız. Şimdi geliştirelim. Açalım. Şunu alalım. on iki aç. Ha, mesela artık bir dolar vereceğiz. İki kat para alacağız. Artık sürekli böyle. on üç. Geç. Bu ekran aldı. Bir dolar var. Doların bu ekran şu ekran gelince direkt çık. Bundan sonra sürekli böyle. Dolar bitene kadar hep böyle. Dolar bittikten sonra kutu açacağız. Kutu zaten her gün geliyor ve sihir yaptığımız için. Böyle.
Hı, şimdi girmek zorundayım. Bir de güçlendireyim. Birkaç tane de adam alayım. Tamam. Dolar almamız gerekiyor. Hediye kutusu. Üç tane çıktı. Üç kez ardı ardına yapabiliriz. Saate tıkladım. on yedi. Hı. Böyle. Hep bir gün öne alıp dolar bittikçe dolara buluyorsunuz zaten. Evet, çıktı. İkinci faktörü. İkinci faktör bitince ben durduracağım. Daha da daha da iyisini yapacağım. Bu kaç level? Bu oyun bir bayağı bir leveli var. Mesela bu kupa bitince başka kupa başlıyor. Çünkü ben oynadım. Bu kupa bitince mesela şu kupayı görüyor musunuz? Bu kupa bitince başka bir kupa başlayacak. Başka bir kupa başlayınca diğer kupalar falan başlıyor. Şu an biz birinci kupayı yapacağız. Ben şuraya şuna para ver, verin bol bol. yirmi bir. Mesela bak şey geldi. Buna şey alalım. Yükselttik bayağı. yirmi iki geldi. Arada bir etraf buzlanıyor. Bunları kırmanız gerekiyor.
Hı. Yine aynı şekil. yirmi kırk milyon oldu. Üçüncü factory'ye devam edeceğim ben. Video geri kalanını devam ettireceğim. Siz burada duracaksınız. yirmi otuz dakikada ben çalışacağım. Devam edeceğim. Bu hile çok e, hızlı ve hiçbir şey yüklemeden olduğu için çok kolay bir şekilde yapılıyor. Hepinize görüşürüz. Birazdan video devam edecek. Evet arkadaşlar. Bir o videodan sonra yirmi dakika daha uğraştım. Ve hileyle bu kadar yaptım. Görüyorsunuz. bin altmış sekiz milyon T L yaptım. yirmi yedi Temmuz'a kadar geldim. Ve bu kadar bayağı oldu. Hatta ikinci oyuna geçtim. Bakın. İkinci oyuna kadar geldim. Birinci oyun bitti. Hatta durun göstereyim. Bakın birinci oyun bitti. İkinci oyundayım. Siz de oynayıp oynayıp hile yaparak bunu bitirebilirsiniz. Görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.